Arkadaşlar, gündem olarak ilk geçen sene yirmi üç Kasım iki bin on dokuzdaki yaptığımız ellinci yıla istinaden yaptığımız forma kampanyasıyla başlamak istiyorum. Ben bu kampanyayı fazlasıyla önemsemiştim. Orada toplanacak paradan daha çok Kahramanmaraşspor tarihinde böyle bir şey belki de ilk olacaktı. Bir kültür haline gelecekti, bir gelenek haline gelecekti. Her sezon başı veya devre arası böyle bir kampanya başlatılarak her yıl takıma azdan çoktan e, bir maddi destek sağlanmış olacaktı. Eğer bu kültürü, bu geleneği, bu kampanyayı e, bu hale dönüştürebilseydik. Biz orada takımın başına kampta hoca bulmaya çalışırken bir an önce ve takımı orada toplamaya çalışırken sonradan yakın çevremden ve dostlarımdan gelen haberlerle ya şok oldum. Şehri terk ettiğimiz, parayı alıp kaçtığımız, yani neler neler ya, insanın ağzına alınmayacak ve aynı anda Fatura Vizyon ekibinin o günkü başkanı olan Feridun Kolat'la yapılan röportajlar, bu röpe, bunda bunları destekleyen ve Kahramanmaraşspor'da geçmişte hocalık yapan, yöneticilik yapan veya e, Kahramanmaraşlıyım, Kahramanmaraşsporluyum diyen arkadaşlarımızın da bunların çanağına e, ortam açan söylemlerini görünce inanın bir kere daha ben kendimden utandım. Yapılan işten utandım. Ve bu kampanya bu şekilde. Burada Feridun Kolatlar dün vardı, bugün yok. Bizler her gün buradayız kardeşim. Bu şehir bizim şehrimiz. Bu takım bizim şehrimiz. Hatalarımız da eksiklerimiz de. Biz kendi değerlerimizi bu kadar çabuk ayaklar altına alıp dünkü adamları bu noktada yüceltmeye çalışıyorsak burada bir sorun var. Önce bunu netleştirmek istiyorum. Ve bu kampanya bu şekilde tabiri caizse mundar edildi. Bunu yapan arkadaşlarım ben samimi olduğunu inanmıyorum. Bu bilinçli yapıldı. Burada art niyet var. Bunu bilmeden, cehaletten yapıldığını inanmıyorum. Çünkü bilinçli şekilde sosyal medya üzerinden birileri bu işi pompaladı ve bu kampanyanın bir daha olmaması adına ve mevcut olan kampanyanın da bir an önce gömülmesi, toprağa gömülmesi adına hem şahsım üzerinden hem takım üzerinden hem de gerçekle hiç payı paydası olmayan söylemlerle bu kampanya ve kampanyayı yapan Mahir Bey ve diğerleri de olmak üzere bir şekilde rencide edildi. İtibarsızlaştırılmaya çalışıldı bu kampanya. Amaç neydi? Bir, bir, bir daha bu iş olmasın ki takıma böyle bir gelir kaynağı oluşmasın diye. Teknik rapor burada arkadaşlar. Dosyaları elinize verdim. Lütfen bir açarsanız.
Tek tek burada söyleyeceğim. Kipaş on bin forma verdi, söz verdi. altı yüz doksan bin lira vermesi gerekirdi, doksan bin lira verdi. Hayrettin Güngör, Belediye Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bin forma söz verdi. altmış dokuz bin lira vermesi gerekiyordu, otuz bin lira verdi. Aralıklı olarak söylüyorum. Kervan Pastanesi beş bin forma söz verdi. Ya, e, eder üç yüz kırk beş bin lira olacaktı. Gördüğünüz gibi sıfır. Bir kuruş bile vermedi. Belediye başkanlarımızdan Necati Bey, Andırın Belediyesi, Göksun Pazarcık söz verdiler. Bir kuruş bile vermediler. Mado yedi bin beş yüz forma söz verdi. altmış dokuz liradan beş yüz on yedi bin beş yüz lira edecekti. Bir kuruş bile vermedi. Sıfır lira. Diğer olanlar orada. Osman Okumuş belediye başkanlarımızın Allah razı olsun, bir kere daha özellikle teşekkür ediyorum Osman Bey'e. Bin forma söz verdi. altmış dokuz bin lira diyordu. altmış bin lira verdi. Teşekkür ediyoruz Osman Bey'e ve diğerlerine. Veren ve vermeyen arkadaşlar burada. Buradan kamuoyuyla bir kere daha paylaşıyorum. O gün için daha küçük ödemeler var. Bunlar listede burada var dernek hesabında. Onları buraya yazmadık. üç yüz beş yüz lira olanları. Arkadaşlar o gün söz verilen para yaklaşık beş milyon sıfır kırk beş bin liraydı. Bir kere daha söylüyorum. beş milyon T L idi. Eski parayla beş trilyondu. Gerçekleşen rakam sekiz yüz kırk bir bin sekiz yüz altmış dört T L oldu. Bir kere daha otursunlar, utansınlar. Bu kampanyayı mundar edenler. Bu beş milyonlar nereye gitti? altı milyonlar nereye gitti? Fatih Ceyhan'ın şirketine gidiyor diyen arkadaşlar şimdi ellerini vicdana koysun. Bunların hepsini Cenab-ı Allah'a havale ediyorum. Feridun Kolat'ı kahraman ilan edenler Allah'a havale ediyorum. Bu takımı bu kadar borçta bırakan bu insanları ve bunların çanaklarına, bunların ekmeklerine yol tutanları Allah'a havale ediyorum. Kahramanmaraşlı olarak, kulüp başkanı olarak değil. Gerçekleşen rakam bu. Bu da demin de söyledim. Hekimoğlu'yla geçen hafta maç oynadık. Bir futbolcunun oradaki oyuncularının ederi bir milyon iki yüz, bir milyon üç yüz bin T L. Toplanan para sekiz yüz kırk bin lira arkadaşlar. Bu paraların da hepsi o gün ikinci devre arası gelmedi. Zamanları da burada bank hesaplarında size atacağız mailleri. Tek tek atacağım burada bank hesabında. Bu paralarda tabiri caizse Maraş deyimiyle hepçik hepçik geldiği için, küçük parçalar halinde geldiği için sekiz yüz bin lira etkisini de zaten bir topçu ve iki topçu parası göstermedi. otuz lira kırk lira bölük pörçük geldiği için. Ama ben bir kere daha diyorum, bu rakamdan hiç önemli değil. Biz yedi yıldır bu takımı götürüyoruz. Bu, bu kampanyayı öldüren, mundar eden ve bir kere daha oluşmasını engelleyenlerin vebali Cenab-ı Allah katında devam ediyor. Bu şehrin vebalini taşıyorlar. O, o, o değirmene su taşıyan, o çanağa su götürenleri de ben bir kere daha Allah'a havale ediyorum.